Hay Allah.
Ya Resulallah ya Şah-ı Medine.
Alem ennehu.
Hak Muhammeden Resulullah cemiyel enbiya vel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Şerten tamamım bende ihlas mı? Şerten tamamım bende ihlas mı? Kıble kaçnakam her toşunas mı? Kıble kaçnakam her toşunas mı? Ya Resulallah ya Şah-ı Medine, Ya Resulallah ya Şah-ı Medine. Herkes aşıkta dili meşkine, emeş aşıktın dilman meşkine.
Selamünaleyküm cümleten. Hepiniz de hoş geldiniz. Allah razı olsun. Şimdiden Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Cenab-ı Hak inşallah uzun seneler mutluluk içinde, tatlılık içinde, güzellik içinde nice böyle mutlu tablolar sergileyerekten kandil programlarını yapmayı Cenab-ı Hak nasip eylesin inşallah. Malum Mevlid Kandili Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğumu. Biz biraz kafası kırık deli sufiler için her gün kandil. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini seviyorsanız, ona muhabbetiniz var ise her gün yeniden doğmuş, yeniden risaletinin başındaymış gibi öyle tefekkür edip sen de her gün onun muhabbetiyle, onun nuruyla yeniden doğmuş gibi ona yeniden iman edip öyle yaşaman gerekir. O yüzden bizim için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hiç ölmedi. Her gün yeniden doğup yeniden vazifesinin başında biz de o imanla yaşayıp o imanla bu dünyadan göçüp gitmeyi düşünenlerdeniz. O yüzden belki de seneyi devriye olarak, doğum günü olarak kutlanıyor. Ama biz bunun için doğum günü olarak ben kendimce öyle görmüyorum. Çünkü madem ki Cenab-ı Hak varlık alemini her gün yenilemekte, madem ki varlık alemini her gün tazelemekte ve her gün kün lafzını dakikalar içerisinde değil, en küçücük zaman biriminde tazelemekte. O yüzden her şey yeniden kurulup yeniden yıkılırken biz her daim Hz. Muhammed Mustafa'yı taptaze bir ruh, taptaze bir akıl, taptaze bir gönül ile sevmeye ve onun peşinden gitmeye devam edeceğiz. Sevmek, sevdiğinin peşinden gitmektir. Onun ayak izlerini takip etmek değil, gönül izlerini takip etmektir. İnşallah biz hem zahiren ayak izlerini takip edelim, sünnet-i seniyeye tabi olalım, hem de gönül izlerini takip edelim. İnşallah manen de her daim onunla beraber olmanın yolunu, onun izinden, onun yolundan gitmenin yolunu, onun kokusuyla kokulanma, onun canıyla canlanma yolunda inşallah devam edelim. Allah hepinizden razı olsun.
Tabi bu hale gelinceye kadar belli sıkıntılar, çileler çektik, problemler yaşadık. Ama Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Sabırla, anlayışla, güzellikle, tatlılıkla Cenab-ı Hak bugünleri gösterdi hamdolsun. İnşallah hava muhalefeti olmazsa, başka muhalefetler de olmazsa, Allah izin verirse bütün kandillerimizi Allah'tan bir şey gelmezse tekrar burada yapmaya gayret edeceğiz. Malum engeller, tümsekler, insanların sabrını, insanların ahlakını, insanların nerede nasıl yapması gerektiğini öğreten şeylerdir. O yüzden kimseye kızmıyoruz, kimseye bir gönül kırıklığımız yok. Biz inşallah sabırla, namazla, zikirle, Allah'tan yardım dileyerekten biz mücadelemize devam edeceğiz. Bu vatan bizim, bu insanlar bizim, bu topraklar bizim. Her ne kadar bazen olumsuzluk yaşasak da bu olumsuzlukları bir imtihan olarak göreceğiz. O imtihanları da inşallah sabırla, namazla aşacağız. Hayat böyle bir şey. İnsanın önüne hep böyle güzellikler getirmiyor, hep tatlılıklar getirmiyor. Bu bir kıymet bilinsin diye ufak tefek böyle zorluklar, ufak tefek sıkıntılar getiriyor. Ki bu da imtihanın bir parçası. Çünkü muhakkak ki Cenab-ı Hak bizi bu dünyaya gönderirken bizim nerede ne yapacağımızı bildiği halde bize şahitlik olması için gönderdi. O biliyordu ama biz burada kendi kendimizin şahidiyiz. Nasıl peygamberi şahit olsun diye gönderdi. Biz de bu konuda birbirlerimize şahitlik ediyoruz. Öbür tarafa göçtüğümüzde birbirlerimize şahitlik edeceğiz. İmanımızı, İslam'ımızı, zikrimizi, fikrimizi, şükrümüzü, arkadaşlığımızı, kardeşliğimizi, dostluğumuza şahitlik edeceğiz. Evet, bu onlardandır, bu bizdendir. Beraberdik, arkadaşlık, dostluk, kardeşlik diye şahitlik yapacağız. Bu bir şahitliğin göstergesi oluyor, delili oluyor. Cenab-ı Hak hepinizden de razı olsun. O yüzden inşallah nice kandillerde, nice mübarek günlerde, nice tatlı günlerde bir ve beraber oluruz. Devam ederiz inşallah. Kalabalık olunca burada da sohbeti fazla uzatmak istemedik. Bu sefer bay arkadaşlar haklarını helal etsinler. Onlardan fedakarlık istedik. Dedik ki sadece bayanlar kalabalık olunca erkekler de kalabalık. Onlar da yanlış anlaşılmasın. Dedik bayanları içeri alalım. Hem havada serinliyor. Sadece bayanlara ait bir sohbet olacak bugün içeride. Ondan önce de sema olacak. İnşallah sema izlemek isteyen kardeşler içeride semayı izleyebilirler. Ondan sonra sadece bayanlara yönelik içeride sohbetimiz olacak. Hepinizden de Allah razı olsun. Cenab-ı Hak ne muradınız varsa versin. Habibinin yüzü hürmetine cümlemizi affeylesin.
Cümlemize yardım eylesin. Cümlemizin sıkıntılarını def eylesin. Cümlemizin hastalıklarına şifalar versin. Anne babalarımızı affeylesin. Eş ve çocuklarımızı affeylesin. Gelecek zürriyetlerimizi affeylesin. Geçmiş zürriyetlerimizi affeylesin. Bizleri Kur'an ve sünnet-i seniyede muhkim eylesin. Bizleri Kur'an ve sünnet-i seniye yaşama ve yaşatma mücadelesinin içerisinde eylesin. Bizleri hakkı hak, batılı batıl bilenlerden eylesin. Rabbim dertlerimize derman eylesin. Sıkıntılarımızı def eylesin. Borçluların borçlularına edalar nasip eylesin. Bermurad olanların muratlarını hal eylesin. Evlenmek isteyenlere eş nasip eylesin. Çocuğu olmayanlara çocuk nasip eylesin. Damadı olmayanlara damat nasip eylesin. Gelini olmayanlara gelin nasip eylesin. Rabbim imtihanımızı, bütün imtihanlarımızı da hayırlısıyla geçmeyi nasip eylesin. Allah hepinizden de razı olsun. Selamünaleyküm. Haklarınızı helal edin. El Fatiha selavat.